Part 2 geldi arkadaşlar. Barın bu sana bunları topluyor.
Arkadaşlar ben bunları topluyorum.
Al bakalım.
Özür dilerim yani.
Evet arkadaşlar.
İçinde de var. İçinde de var daha arkadaşlar.
Evet tabii ki. Barında kartlar bitmez.
Bitmez abi. Tam nerede?
Kopart.
Kapattım. Al benim neyse.
Böyle. Yine Fenerbahçe'den.
Bir de Galatasaray'dan Jakob.
Yalnız bir şey diyeceğim. Galatasaraylar Galatasaray'la hep Fenerli oluyor.
Aynen. Bunlar da evet, o Haaland, Saka.
Bir de böyle sticker çıktı. Helen, Saka, Nunes. İşte böyle bir şeyler. Yamal.
Yok. Yamal. Ay Yamal. Lewandowski.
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 Babam bu futbolcuyu çok seviyor.
Arkadaşlar Van Dijk çıktı. Van Dijk.
Evet. Bunları da birlikte kopartalım. Barın koparttı da.
Kendimini alıyorsun.
Tamam. Brawl Stars kartlarından gene. Evet. Brawl Stars sevgim vardı. Poker çıktı. Daha içinde kart var mı?
Var.
Bu çıktı. Bu.
Kar çıktı. Kar.
Kart.
Daha içinde kart var.
Yalnız Max da çıktı.
Bu iki tane.
Güzel.
İki tane daha çıktı.
Sıkıtır, sıkıtır.
Sıkıntı.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar.
Bir şey daha geldi arkadaşlar.
Evet o da büyük bir bomba geliyor.
Bomba geldi.
Evet kardeşim bugün bize bunu açar mısın?
Açılmıyor.
Tamam.
Işığı da var arkadaşlar böyle. Hemen yine.
Bence Barın bunu geceleri açacak.
Evet. Ama pili bitmez değil mi bunun ya?
Tamam. Kapatabilirsin, kapatabilirsin.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar Barın'ın aldıkları bu kadardı.
Bu kadardı. Bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.